Herkese merhaba. Saat gece 3'ü çeyrek geçiyor. Africa Twin'deyiz. İstanbul Boğazı yanımızda. Ve daha da güzeli bütün İstanbul uyuyor. Her yer bomboş. Bir gece sürüşü yapacağız hep beraber. Biraz gazlarız, biraz sohbet ederiz. Hem size özelliklerini gösteririm. Şuna bir tamam diyelim. Kendisiyle 380 kilometremiz olmuş Africa Twin'le beraber. Çok da eğlenceli bir 380 kilometre oldu. Süspansiyon ayarını yaptıktan sonra motor çok değişti. Ama bunları yolda bahsedelim isterseniz. Çok fazla şey anlatacağız. Çok fazla şey konuşacağız. Hem eğleneceğiz, hem gezeceğiz. Hem de şu güzelim boğaz manzarasının tadını çıkartacağız. Gündüz burası çok kalabalık oluyor ama geceleri böyle boşaldığı zaman ben buraya arada bir gelip şöyle güzel bir sürüş yapıyorum. Yol böyle boşsa, hava da böyle güzelse şu güzelim boğaz manzarasının tadını çıkartmak için geriye bir tane de güzel motosikletimiz kalıyor. Bütün her şey bir aradaysa şimdi yola çıkalım ve size bu güzelliği şu güzellikle beraber biraz aktarmaya çalışayım. Hadi. Hava bugün bir tık soğuk olmasına rağmen hala gece neredeyse bu saate kadar buralar doluydu. Ben de bayağı bekledim iyice boşalsın diye. Çünkü bu yolun keyfi gerçekten burası boşken çıkıyor. Şu viraj aydınlatma ışığı da baksana ya, bak içeriye nasıl şimdi vuracak, çıt çıt. Böyle teknolojilere alışınca insan bunların olmadığı bir motosiklette gerçekten bunu arıyor. Şurası polis kontrolü. Şöyle bir tık yavaşlayalım. Boş yol ya, bak ne güzel. Burası böyle gündüz çok dolu oluyor. Özellikle yazın arabaların trafiğinden falan burası o kadar sıcak ve o kadar çekilmez bir yer haline geliyor ki. Ama bak gece bambaşka bir yer. Boğaz dibimde. Işıklar falan karşıda. Bomboş bir yol. Altta Africa Twin. Daha ne isteyeceksin ki, şuraya bak. Ey gidi İstanbul be. Şimdi biz böyle trafiğini falan çekiyoruz ya bu yolun. O yüzden biz aslında tam anlamıyoruz. Yani bak şöyle bahsedeceğim. Ne zaman ki ben bir arkadaşımı İstanbul'da gezdirdikten sonra diyorum ki abi çok güzel bir şehirde yaşıyorum ya. Gerçekten muazzam bir şehir burası. Bunun da eşi benzeri yok. Ama ne zaman ki işte o günlük karmaşanın içine giriyorum, diyorum ki lanet olsun. Trafiği ayrı, şeyi ayrı, yolu ayrı, manyağı ayrı, taksicisi ayrı, her şey böyle bir farklı. Ama işte ondan gidince de onu arıyorsun. Yani işte başka bir şehre gidiyorsun, taşınıyorsun, oh diyorsun ya kurtuldum bu kaostan, kargaşadan.
Sonra işte bu da İstanbul'daki gibi değil. Ya burada hiçbir şey İstanbul'da gibi değil falan oluyorsun. İşte ister istemez burayı arıyorsun. Burası böyle biraz uyuşturucu gibi bir şehir ya. Vallahi ne diyeyim. Başka bir tanım yok galiba buranın. Buraya gelen bir daha bırakamıyor. Buranın kaosu dünyanın çünkü başka hiçbir şehrinde bu kadar kaosun olduğu bir yer görmedim şu ana kadar. Kaos derken kötü bir kaos değil. Yani herkes her yere koy. Belki hani Tokyo olabilir. Tokyo'da gitmedim henüz ama gidenler abi Tokyo'da İstanbul'a benziyor koşuşturma açısından diyorlar. Tabii insan karakterinin falan bunda payı yok. Bak şimdi. Hop. Ne güzel. Biz buna bir süspansiyon ayarı yaptık. Bayağı bir sertleştirdik. Ondan önce oldukça yumuşaktı bunun süspansiyon ayarı. Süspansiyon ayarını yaptıktan sonra motosikletin virajı değişti ama tümseklerden çok rahat geçebilme şeyi değişmedi. Manzaraya bak ya, bak bak bak. Görüyor musun? Şuraya bak. Şu güzelliğe bak ya. Evet. Hoppa. Ya ne güzel ya, bak böyle 21 inçli eğleniyorsun da biliyor musun? <laughs> Çok güzel. İşte gece böyle şehir boşalınca tümsekler de aynen bunun gibi bir eğlence şeyi haline geliyor. Umurumda değil ya valla, çukur varmış, şu varmış, bu varmış, bilmem ne falan filan, geç bunları. Bu da gidiyor be abi. Yani yasal limitin üstüne <laughs> bayağı üstüne çıkmak için çok uğraşmana gerek kalmıyor. Gazı biraz açsan yeter. Bu benim kullandığım L2 versiyonu. L4'ten biraz daha düşük, bazı özellikler eksik. Mesela ecik ısıtma yok. Quick shifter yok. O zaten opsiyoneldi. Bak şu tuşlar sıkıntı ya. Hah, kullanıcı 1'e geri döndü. Ya sinyal vereceğim, bir şey vereceğim. Burası o kadar kalabalık ki. Mod değiştiriyorum farkına varmadan. Şimdi bunda elektronik amortisör de olmadığı için hani modu değiştirince süspansiyonu değişmiyor. Kadrana bakmıyorsan fark etmiyorum mod değiştirdiğimi. O biraz sıkıntı, buna alışmak gerekiyor. 3-4 gündür çok alışabildiğimi söyleyemeyeceğim. Bir de burada kornaya basarken arıyorum bunu falan.
Onun dışında hani bir problem yok gördüğüm kadarıyla. Şurada bir cruise kontrol tuşu var. Ona bazen basıp çekmesi bir tık zor olabiliyor. Başka da bir problemi yok ama bu quick shifter'ı arıyorsun ya. Bunu L2'sini bile alıyorsan mutlaka mutlaka quick shifter opsiyonunu almanı şahsen öneririm. Yeşil mi yanıyor? Güzel. Yeşil de yanıyor. İnsan gerçekten bir ayağının altında quick shifter arıyor. Bir de bununki yukarı aşağı çalışıyordu. Güzel de çalışan bir quick shifter'dı. Harbiden bunu arıyorsun yani. Çekiş kontrolü kapadığımıza göre bir yanlarız herhalde. Şurada bir ufak kazı şeyi var. Ondan sonra bir basalım bakalım. Ne sardı be? Ya sen çok güzel bir motorsun. <laughs> Çok güzel. Öne doğru böyle basıyorum ki ne olur ne olmaz tekere gelmesin. Gerçi teker kontrol sistemi açık. Biraz kalksa o kendi indiriyor onu ama ne olur ne olmaz hiç gelmesini istemiyorum açıkçası. Onu bastırıyorum. Bak onu da hemen göstereyim ayarın nereden olduğunu. Şunu şöyle insan gibi sağa alayım. Bak W yazıyor burada, görüyor musun? O W teker kontrol sisteminin seviyesini gösteriyor. Fara bak ya. Fara bak ya. Böyle bir şey yok. Selektör atıp da beni görmeyen adam olmadı. Tünel geliyor. Sizi mi kıracağım? İşte quick shifter olsa o bir de patlatıyor böyle pat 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 attırırken inanılmaz güzel bir ses oluyor. Düşürürken de çok tatlı. O quick shifter lazım abi. Quick shifter istiyor bünye. Arıyor yani bunu. Bak. Su gelmiş. Yani ben oraya yatırarak biraz da böyle velveleli gelmiş olsam sıkıntı yaşayabilir. Zaten üstündeki lastikleri de pek beğenmedim. O kadar da iyi değil bana sorarsan. Şimdi bak kaçta gidiyoruz? 110. Bastım. Cruise kontrol tuşunu aktif ettim. Set ettim. 107'ye setlemişiz mesela şu anda. Şöyle sola doğru çıkayım. Bunu arttırmak istediğim zaman şuradaki tuşu yukarıya doğru bastırıyorum. Şu an 110'a çıkarttı mesela, bak 110 yazıyor burada. 110'da böyle gidecek. Elleri de bırakabilirsin istersen ama tabii bırakmayı çok önermiyorum. Uzun yolda inanılmaz yorgunluk alıyor. Bir şey hissetmiyorsun böyle giderken.
En azından şu elinin şuraları falan yorulmuyor. Böyle elinin üstüne bırakırsın, yoluna bakarsın. Müzik dinliyorsan müziğini dinlersin. Bir de bunun Apple CarPlay falan var. Buraya bağlayabiliyorsun. Her şeyi görebiliyorsun. O çok güzel bir özellik. Ben tabii Android kullandığım için ona bağlayamadım ama bir yazılım güncellemesi falan gelecekmiş. Bunu da ekleyeceklermiş. Öyle duydum. O da çok güzel olur. Onun dışında interkomunu falan bir şeyleri bağlayıp burada tabii telefonda ne varsa her şeyi görebiliyorsun. İşte birisi seni arıyor buradan, kimin aradığı falan çıkıyor. Bu güzel çünkü mesela interkomdan bana bir arama geliyor. Diyorum ki ya interkomdan açtım, kusura bakmayın kimsiniz göremiyorum. Bu o derdi de ortadan kaldırıyor. Hani şimdi diyebilirsin <laughs> abi derdim bu mu diye. Dünyadaki tek derdim bu mu kaldı diye. Valla şöyle söyleyeyim, birisine abi kusura bakma kim olduğunu tanıyamadım demek böyle biraz şey çetrefilli bir durum. Adam böyle niye benim sesimden tanıyamadın gibi gönül koyabiliyor bazen. Ama hani çok da bir problem değil aslına bakarsan. Bunun çözülmüş olması güzel ama. Motorun güç modunu ayarlayabiliyorsun. Şu an bendeki en güçlü de engine brake, yani motor frenini ayarlayabiliyorsun. O da bende en çok motor freni verecek seviyede. Motorun camını da ayarlayabiliyorsun. Şimdi yola çıktık mesela. Şöyle yukarıya kaldırdım ve bitti. Bu böyle elektrikli belki olsa güzel olurdu ama böyle de kolay çalışıyor. Rahat bir şekilde indirip kaldırabiliyorsun. Ben fazla yukarıda sevmiyorum şimdi çünkü buradan böyle görüş alanıma falan giriyor. Bu benim için hoş değil. Bunu böyle indiriyorum. Şöyle oturttum ve devam ettim. Güzel. Bunun en sevdiğim yanı torku abi. Bak şimdi cruise kontrolü iptal ettim. Sola çıkıyorum. Gazı biraz açtım. Bak çok değil yani. Bak şöyle bir çıt açtım. Rahat rahat akıyoruz. 140, 150 hiç umurumda bile değil. Ve bir şey de hissetmiyorum açıkçası üstüme başıma gelen. Ayaklarım, dizlerim gayet sıcak. Size şimdi bütün gün tabii yüzde gidişimi göstermeyeceğim. Siz biliyorum gazlama da istiyorsunuz, gazlama da seviyorsunuz. Şöyle biraz gazı açtığında nasıl yürüyor onu da göstermek lazım. Viraja geldik. Yatırdım, gazı açtım. Valla pek umurunda değil yani. Şu 110'la 160 arasındaki hızlanma çok tatlı. Yani fark etmiyorsun bile nasıl çıktığını, nasıl ettiğini. Ve o kadar rahat ki bütün gün burada takılabilirsin. Biraz böyle sürmeye alışsan bu hızlar hiçbir şey gibi aslında. Kendi kendine gidiyor gibi diyebiliriz aslında. Eski Africa Twin'e göre çok daha hafif hissettiriyor. O şasideki yapılan değişiklikler çok ciddi etkilemiş. Şimdi mesela Sardunya'da sürdük eyvallah ama böyle gelip şu anda kendi ortamımda önceki Africa Twin'i bol bol sürdüğüm yerde de bunu sürünce fark bariz ortada abi. Yani çok iyi olmuş. Ne diyeyim. Ben mesela alsam ama bunu değil de L4 o elektronik süspansiyonlu versiyonunu almayı yeğlerdim. Niye? Çünkü çok daha dolu, çok daha güzel bir makina. Mesela biz süspansiyon ayarı yaptık şimdi. O sürekli bunu yapıyor. Saniyede 60 kere süspansiyon ayarı yapıyor. Bu az bir sayı değil. Bunun sürekli olması gerçekten güzel bir şey. Özellikle bu ondülasyonlardan geçerken incelemede de söylediğim gibi inanın bana çok etkiliyor. Ve her an her şeye hazır bir makineniz var aslında. Yani bir tuşla farklı bir motor elde ediyorsun gibi düşünebilirsiniz. Öbür tarafta işte ineceksin de tornavidayla ayar yapacaksın da falan da filan da biraz uğraşman gerekiyor. Elektronik olan da böyle bir şey yok. Yani 140'la gidiyormuşuz. Bak 50 bırakıp muhabbet anlatıyorum size. Hadi biraz daha gazlayalım şöyle. Umarım çok fazla rüzgar sesi gelmiyordur. Ben yine işin güvenli limitlerindeyim. Biraz daha açsam daha da gider. Viraj açışına bak yani, ne güzel. Böyle selektör atıp çok fazla taciz etmek istemiyorum ama ne yazık ki bizde solda gidiyorsan sol taraftaki aynayı kontrol etme mefhumu çok fazla olmadığı için buna mecbur kalıyorum bir yerde. Önümüz boş. Sol şerit tamamen bizde.
O kadar rahat ki yani. Bak böyle bir elini bırakıyorsun, hala rahat rahat dönüyor. Mesela 170'de viraj dönüyorsun ama sana bu güveni veriyor. Ve şu an ilerlemek istediğim çizgide ilerliyorum. Yani biraz daha bir şey yapmak istesem yapacağım. Çok fazla limitim var. İşin güzel yanı o. Baksana 175 ya. İnanılmaz, çok güzel. Ah Africa Twin ah. Şöyle biraz orta şeride geçelim de yavaşlayalım. Çok gazladık. Bu hıza da alışıyorsun abi yani. <laughs> Gazladıkça bu sana normal geliyor. Bak orada 200 200 200 gittik ve inan o kadar rahat ki fark etmiyorsun bile. Bana sanki şöyle geliyor. Yani buna bir elektronik kesici koymuşlar da 215'te kesiyor ve orada kalıyor gibi. Makinenin daha çok yapası var ama bilerek orada tutmuşlar gibi hissediyorum. Hani daha gidecek yani belli. Çünkü o 210'lu rakamlar o kadar kolay ve rahat ulaşıyor ki. Böyle saçma yani, böyle gazı açıyorsun ve gidiyor. R1250, bak gene modu değiştirdim şeye basacağım diye. R1250 GS de aynen bunun gibi hızlanıyordu. O da çok güzel hızlanması var bu arada. Mesela o da onun gibi hissettiriyordu. 230 gibi bitiyor alet. Sanki elektronik de sınırlandırılmış da hani alet bir 260 yapacak fakat orada kalıyormuş gibi. Ama ben bunu çok beğendim. Çok güzel bir sürüşü var. Var bir muradımız be. Valla seviyorum merkez. Seviyorum yani, çok güzel. Ama bir de şu işte şu kütük beni ayar ediyor ya. Burası beni gerçekten çok ayar ediyor. Her şey bir yerde. Bir 50 tane tuş var. Aslında 2 tane tuşla da bunu çözebilirdin. KTM mesela bunu çok güzel yaptı. 2 tane tuşla bütün ekranı çok rahat bir biçimde yönetiyorsun. Keşke burada da öyle bir kütük kullanılsaymış. Biraz daha şey yapsaymış. Mesela yukarıda da birkaç tane daha kontrol var. Bluetooth'la bağlıyorsun ya bir şeylere. Onun kontrolleri de burada. İnsan istiyor ki böyle ufak birkaç tane tuş olsun, bir şey olsun, sürekli ondan yapsın kontrolü. Ama bu da güzel ya. İstedikçe istiyorsun ya. Bunun gerçekten sonu yok. Ama ben gerçekten alsaydım bunun herhalde L4'ünü almak isterdim. Elektronik süspansiyon, işte Keyless Go var. Süspansiyonlarla bu modlar falan tamamen birebir çalışıyor falan derken daha bence bir motor var. Arada 12.000 lira gibi bir fark var ama aldıklarım 12.000 liraya göre bence çok daha fazla. Ben olsam bunu alırdım. Neyini değiştirmek isterdim? Alsaydım. Yani belki frenleri bir çıt daha iyi yapmak isteyebilirdim. Frenler belki biraz daha güzel olabilirdi. Brembo. Orada ben bir Brembo görmek isterdim. Tabii şimdi rakiplerine bakıyorsun. Bu Brembo'lu olanlara falan özellikle fiyatlar biraz daha yukarıda. Şimdi 161.000 TL gibi bir fiyatı var bunun L4'ünün. Bir bakıyorsun yani şimdi o parayı veriyoruz ama çok para bu arada. Yani az bir para değil, çok para ama İşte rakiplere bakıyorsun, rakipleri neredeyse üstüne bir 50K falan daha koymuş durumda. Orada diyorsun ki ha galiba herhalde bu oralardan böyle biraz bize fiyat çıkartıyor o şekilde. Ama kötü değil, kötü değil. Keşke Brembo olsaydı tabii ki, o benim biraz böyle şeyli biberli kullanmak istediğim zaman oluyor. Hadi bir açalım bir daha ya. Bir daha mı geleceğiz dünyaya? Devam. Şu an yokuş çıkıyorum. Bayağı ciddi bir yokuş bu arada bu. Ya böyle oturup böyle oturup bütün gün giderim bu arada. <laughs> Bak eve geldim. <laughs> Beylikdüzü eve geldim. Eve geldim. Evet, Beylikdüzü çıkışından çıktık. Daha demin Sarıyer'deydik. Güzel be. Vallahi seviyorum ya. Bu makinenin bende yeri ayrı. Eskisinin de, 2016'sında, 18'inin de, bunun da. Bende yeri gerçekten ayrı. Çok seviyorum bu aleti. Kısmet be. İstiyorum bir tane. Ama biliyorsun hayatta her istediğin her zaman olmuyor ne yazık ki. İnşallah bu olur. Valla neredeyse eve geldik. Bu videoyu da burada artık bitirebiliriz gibi gözüküyor. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Umarım bu keyfi, aldığım keyfi size yaşatabilmişimdir. Son bitirmeden size şöyle bir tünel vereyim. Muhabbet edeceğiz dedik ama <laughs> gazlamaya döndü. Olsun, o da güzel. Bu videomdan bu kadardı. Benimle beraber bu yolculuğa katıldığınız için hepinize teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın. Bay bay. Valla neredeyse eve geldik. Bu videoyu da burada artık bitirebiliriz gibi gözüküyor. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Umarım bu keyfi, aldığım keyfi size yaşatabilmişimdir. Son bitirmeden size şöyle bir tünel vereyim. Muhabbet edeceğiz dedik ama <laughs> gazlamaya döndü. Olsun, o da güzel. Bu videomdan bu kadardı. Benimle beraber bu yolculuğa katıldığınız için hepinize teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın. Bay bay.
Come on, come follow me.
Trust me. Listen to me. This is.